Herkese selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Biz bugün giyindik, süslendik, püslendik. Nereye gidiyoruz Eymen?
Eren'in doğum günü.
Evet, Eren arkadaşımızın yaş gününe gidiyoruz. Bugün ee, orada arkadaşları da olacak Eymen'in kız arkadaşları, erkek arkadaşları falan da filan da dedik ki bunun bir videosunu çekelim değil mi Eymen?
Benim kız arkadaşım yok.
Nasıl yok?
Yok.
<laughs> Şaka yapıyor tabii ki, var arkada, kız arkadaşı. Neyse. E, tamam bir dur.
Yok.
Aa.
Yok.
<laughs> Arkadaşlar videolarımızı e, seyredip abone olup like atmayı unutmayın. yüz K'ya çok az kaldı. Çok güzel bir parti yapmayı planlıyoruz. Eymen gerçekten değil mi? O yüzden bizi takipte kalın. Kendinize çok dikkat edin. Haydi bakalım biz parka gidiyoruz. Şimdi hazırlandık gidiyoruz. Eymen hoverboard'unu da götürecek. Eymen! Hoverboard'unu da mı götürüyorsun? Ha?
Aa, örümceğe bak.
Nereye?
Örümcek şuraya bak.
Hmm.
Örümcek de. Gel.
Hadi bakalım. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Çocuklar, Eren, bugün senin yaş gününü videoya alacağım.
Ya video paylaşmayı ben istemiyorum.
Nasıl paylaşmayayım ya?
Düzgünce dur ya, düzgün düzgün anneciğim.
Nasıl paylaş? Taha! Taha saklandı Cenker gibi. Merhabalar, nasılsın? İyiyim ben de teyzem. Bugün bol bol video çekeceğim sizinle. Anneciğim gelsene. Bir şey söyle. Haydi çağır.
Onu da çağıracağız.
Eymen. Nasılsın? Eymen tabii Ümit'i buldu. Eymen göz, Ümit gözlüğün nerede? Neden? Çocuklar, biz bugün Eren'in yaş gününe geldik değil mi? E siz niye buradasınız? Siz niye buradasınız?
Çünkü Eren'in kız arkadaşları sevmiyor.
Allah sizi kahretmesin.
Ben de sevmiyorum da.
E,
Neyse.
hayır hayır.
Eren'in doğum günü için gelmedim.
Ha sen Cenk'e Eymen için mi geldin? Hmm.
Ya ben de biraz öyle ya.
Herkes çekiyor, çocukların yarısı oraya bakıyor, yarısı oraya bakıyor.
Süpersiniz çocuklar. Sen mumları yaktın mı?
Ah ben nereye bakacağım?
Yapmış gibi yaptık. Üflüyor gibi yapın şimdi. Üfleyin yavrum.
Haydi.
Hadi bakalım.
İyi ki doğdun Eren. İyi ki doğdun Eren. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Nereye sanacağım ben?
Bravo Eren'e. Hepimiz çekiyoruz. Üfle yavrum, üfle.
Niye bozuyorsun bizi? Yanıyor gibi yapsana. Niye bozuyorsun?
Pasta mı yanıyor?
Mış gibi yapın, mış gibi.
Yanıyormuş gibi yapalım. Rüzgar söndürüyor.
Tamam, hemen keselim, çocuklara yedirelim.
Çocuğum lütfen çalma bunu.
Eren! Eren ne yapıyorsun?
Hediyelerime,
Yaş günü oğlusu sen ne yapıyorsun?
hediyeciklerime bak.
Ha?
Bize de silgi verdi. Ay İlay kaçırma lan! İlay!
Eren!
İlay gel buraya! Eren bir koru koru geliyor. Ay hediyelerim!
Ay hediyelerine koş Eren. Eymen oyunlara devam ki.
Ay ben kuzenim. Ne yapayım?
Eymen!
Elçin teyze hiç videoya çekme.
Çektim çektim vallahi hepsini paylaşacağım.
Instagram'da yayınla.
Instagram'da değil YouTube'da yayınlayacağım. Bizim kanalımız var biliyor musun?
Ben görmüştüm.
Beni gördün mü? Hatırladın mı?
Evet ben sizden Instagram, sizin TikTok hesabınız da var.
Evet.
TikTok çektiniz mi? Ben de.
Sen de mi?
Bana kız dediğini biliyorum.
Kim dedi?
Eymen Eymen.
Demez demez. Onu var ya abisine de aynı şeyi söylüyor Eren. Abisine de gıcık etmek için öyle söylüyor.
Elçin teyze hiç videoyu çekme.
Çekiyorum işte. <laughs> Feryal ne yapıyorsun?
Size de abonelikten çıkıyorum. Aşk kuşku. Yavaş ol.
Ayberk. Nasılsın? Çok yorgun gördüm seni.
Şuna bak, penguen gibi yürüyor.
Hmm. Kanalımda paylaşacağım.
Çek bakayım.
Hadi sen de çık bari kanala.
Birlikte binelim.
Ne yapıyorsunuz? Damla, nasılsınız? İyi misiniz?
Birine şunlar. Arızalı mı? Arızalı.